Kesme işi başladı mı böyle?
Hı. Güzel olmuş hamur yumuşacık. Kat kat açılıyor.
Kaç kat yaptın?
Kaç kat oldu? on beş, otuz dört, otuz dört kat oldu.
Baklava. İncecik.
Ceyranlı fırında da anca pişer.
İncecik yaptın ha?
Yoksa kırk kat olması lazım da.
Kat eksik olmuş Eda.
Yok yok. Şey taş fırında pişse kırk kat pişer ama ceyranlı da.
Hmm. Bizim burada Ramazan ayında herkes kendi baklavasını kendi yapar. Fırında tepsilerle pişerdi. Bu boyutta pişiyor hem de, değil mi?
Hı, böylesi niye yapıyor?
Kocaman. Siniyle pişiyor.
Kaynanam böylesi niye yapıyordu? Biz gitmiyoruz.
Kesimi de bu şekilde. Bir yatay kestim, bir de dikey kesiyorsun değil mi bu şekilde?
Hı. Mantı gibi.
Kesimi de böyle oluyor. Sonra bir yapı, yapım aşamasında birazdan yükleyeceğim zaten. Bunu bir kesimini de atayım. Tüm aşamaları tek tek bakabilirsiniz videoda.